Sabahattin Ali, Sırça Köşk. Okuma niyetin varsa aldığından başla delikanlı.
Olur hacı amca.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oo, kolay gelsin hacı. <laughs> Maşallah, kahvenin havası değişmiş.
Hoş geldin komutan. Otur sen de bir çayımızdan iç, senin de havan değişsin. Delikanlı, bir çay ver komutana. Hadi bakayım. Necip Fazıl Kısakürek. Çilenin şairi. Benim kitaplıktan bu komutan.
Kaldırımlar şairi demeyi tercih ediyorum ben. Hacı. Kaldırımlar en sevdiğim şiiri. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda. Yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur, ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum.
Ben gideyim yol gitsin. Ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın. Verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.
Nefesine sağlık komutan. Dağlandı yüreğimiz, şenlendi kulağımız.
Ağzına sağlık komutanım.
Ne güzel bir şiir. Aldı götürdü beni benden.
Sağ ol.